Yap bakalım dostum.
Lan tapta Jhin mi oynuyorsun?
Yo. Kanka YouTube'dan biri istedi.
Ya kanka.
<laughs>
Oğlum çok zor Darius oyunu ya.
Kanka senin oynayacağın Darius oyunu sikeyim, şu piklere bir bak.
Ama Darius'la bu oyunu kazanırsam sünnet olduğum gündür kanka.
<laughs> Ben bir bardak alıp geliyorum ya hemen. Monster şişeden içilmiyor abi. Bardağa koyup içilmesi lazım. Adettendir. Bright back. Bir dakika dur. Şunu item olarak ne alacağız? Geliyorum.
Kanka late invade atak. Alkont da gelmiş. Alkont taşır ya. Hüveysi iyidir. Pilav iyi olmuş ya. Annem ilk defa güzel pilav yapmış. Bu ara fena osuruyorum ama ya. Protein part. Spor harbi. Lan!
Aman akıyım, niye bağırıyorsun?
Adamla yüz yüze geldik ya. Ne? Ben niye blue başlıyorum? Mal mıyım ben?
Abi Red başlasına keselim şurayı yine. Bu arada Darius Jungle o kadar OP ki kanka. Clear'ı.
Ya siktir git şuradan.
La vallahi kanamayla öldürüyorsun her şeyi. Tek atıyor amına koyayım pasifin.
Kanama mı?
Evet.
Lay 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 la la lay lay la la lay lay. Bir başkadır benim memleketim. Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bir canı her köşesi. Bu bir de kanama efekti AD ile scale oluyor değil mi?
Galiba onu dün fark ettim.
Evet oluyor.
Çok vuruyor çünkü.
Evet oluyormuş.
Normal vurmuyor yani. Değil de karşıda Zyra var ya. Kim çekecek ama.
Hem de Lurox Zyra'sı kanka. Q mu fullüyorsun sen?
Harbiden.
Q fullüyorsun değil mi?
Q fulleyeceğim tabii. Ne fulleyeceğim başka?
Yani soru sorduk. Aşağı üstten bakar hareketli kol.
<laughs> Kusma amına koyayım, kusma.
Yalnız iyi döndüm ha. 2.50'de Gromp'tayız. Normalde dakika 3'te burada oluruz.
Amına Zyra'nın clear bitti. Ben bir dikkat edeyim ya, adam koşacak şimdi.
Koşuyorum.
Yani bir bana itiyor aslında ya. Gank atabiliriz evet.
Ya tabii oğlum wave'e bakıp gördüm.
Biraz daha etsen hatta. Aha ne yapıyor?
Ha Zyra bot.
Ee?
Lay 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 la la lay lay la la lay lay.
Hmm.
Pilavdan pilavımızı yiyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Darius Jungle'ın en güçlü olduğu nokta bu. Baskınlar. Baskında adamı çekip kesebiliyoruz. Hay.
<laughs>
Gold 5 YouTuber öğretici yalandan bilgiler. Bu kırmızı siren atanları boğacağım ya. Kırmızı siren atanların iticilik çok olmaya başladı.
<laughs>
Yayıncı nefret ederim dedi ve nefret ettiği şeyi yazıyorum. <laughs> Çok eğleniyorum. 10 yaşındayım ben. <laughs>
Ay ananı sikeyim, elim kalkmıyor.
Oh oh. Egypt scaling.
Lan vurun şu kenana. Heh.
Oğuz bugün çok iyi oynuyorsun. Tamam Resul, senle de atarız do.
<laughs>
Çok eğleniyorum.
Oğlum fena push'um var ha topta amına koyayım olsun.
Dive'layalım Kings.
Yok dive atmayalım.
Niye oğlum, adam fena free diveable.
Bilmiyorum, sen sanki failleyeceksin gibi geliyor bana.
Kanka. Kanka kanka.
Yani ne var şimdi yani?
Geliyor. Jöhler pöhler burada.
Niko oynayacağın oyunu sikeyim Niko. Niko oynayacağın oyunun amına koyayım Niko.
Jöhler pöhler burada.
Her şeyi kaçırdı. Her şeyi.
Adam ejder alıyor kardeşim.
Kardeşim ya ne diyeyim amına koyayım ya. Bu ne küfürdür ya.
Adam Drake alıp buna da mı yetişecek? Vallahi koşuyor. Bir tane alıp resetleyeceğim buraya.
Pushlayıp gelebilirim de.
Bir tane alıp resetleyeceğim.
Supportumuz da yok. Çıksana abi.
Bence buraya late oynamamız...
Ben de base atıyorum. Yok yok. Hiç number yok kanka.
Oynayamıyor muyuz?
Sal gitsin.
Saldım hadi, seni mi kıracağım? Ya vurmayın.
<clears throat>
Amını sikerim. Toplandılar 15 kişi.
Top lane bitti galiba ya. Benim item'a bak. Baba, baba kite'layacak bu adamı. Ama sen daha Nico'nun yaptığını izlemedin ya.
İzledim izledim.
Vallahi mahvetti beni.
Aptal grablara bak ya.
Q'yu kaçırdı. Sonra E'yi kaçırıp oto vurmak yerine ulti bastı amına koyayım. Öldü sonra öyle. Ulti de kaçırdı.
<laughs>
<laughs> Orası yalandan gülüyor.
Tek parça. Tek parça gerçek.
Tek parça gerçek.
Oyaji.
Oh yes.
Oyaji. Za. Za.
Dün o kadar dün bir saat şey izledim kanka. One Piece Theories.
Ben de bu ara hep öyle şeyler izliyorum ya.
O kadar iyiydi ki.
Galiba yakında vurdurmaya başlayacağım. Bu ara çok anime takip etmeye başladım.
Bağış <laughs> Bağış.
Bağış be.
Kanka ben yakında YouTube videolarını şey yapacağım ha. Osman'a ya da sana oynatıp dublaj yapacağım üzerine. Evet nasıl orada? Evet orada olduğunu biliyorum. Haha onu da kestik. Barış Bra dublaj yapıyormuş biliyor musun? PUBG videoları başkası oynuyormuş, üzerine ses ekliyormuş.
Nasıl dublaj? Harbi mi amına koyayım?
Ha, ben de LoL videolarını öyle çekeceğim. Böyle Kore, düşünsene bir ay yapıyorum Kore'de ama Korece her şey.
<laughs>
Lan yey!
Sakin ol, sakin ol. Ya sal işte amına koyayım ya.
Geliyorum Kingo, geliyorum, dayan. Fena trollüyorlar. Fena trollüyorlar. Bas bas ultiyi. Aç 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 koordinatları. 3.12 LP'yi. Evet. Evet 3.13 3.13 3.13.
Bak bak gördün mü Zeki? Benim zekayı gördün mü? Benim zekayı gördün mü kardeşim? Sen bana onu söyle. Yok mu flash ya?
Flash'ı benim kullandı ya.
<laughs>
Bu flash attı ama.
Biliyorum. Ne yapıyor la bu?
Öldü ki. Öldü ki ne?
Kanka arkada köpek var. Oğuz.
Vur yine vur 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 şunu.
Vurmuyor vurmuyor vurmuyorum.
Tamam.
Kaç amına koyayım.
Kırdım bacağını.
Bunu kayıtlarız ha. Ben seni saldım mı?
Kaç kaç kaç. Ben öldüm öldüm öldüm.
Bu adam kalacak ki köpek.
Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Bizim OE ne yapıyor? Bota gitmiş. Allah'ım sen Rago'yu buradan sağ çıkar ya Rabbil Alemin. Haydi. Allah'ım. Sokak köpekleri. Abi diyoruz işte şu sokak köpekleri uyutulsun amına koyayım ya.
Midimiz nerede? Ne yapıyor gene ya? Hiçbir sike yaramamış.
Abi geldi Rago'mu parçaladı ya.
Hiçbir kill alamamış ya. Oyun istiyor abisi.
Vallahi oyun istiyor harbiden. Ama fena.
Naafiri oynayanları var ya ama ağır götünden sikmek lazım ya.
Oo hocam o kadar değil hocam.
Bu ne kanka? Bir insan niye oynar bu şarabı? Flash'ı yok bu arada bu adamın. Ama kuleye vuracak. Bir anda.
Düt düt düt.
Hırr. Bir dakikaya Grabs var.
Tamam.
AD Kerim öldü amına koyayım. O kadar bota gank alıp.
AD Türk kanka. Ona göre konuş. Pardon biz seni Avrupalı sandık.
Şöyle birazcık şey yapalım. Tehdit edelim. Takımın AD carry'si benim oğlum. Boşuna mı pikledim bu çarı amına? Şu Grabs'lara ne olur oynayalım.
Kanka buraya Zyra gelecek. Fena bir pusu attım buraya. Allah'ım hadi gel şuradan böyle bir avel yürüyüş olur ya öyle yürü.
Kanka bana bir yardım, bana koş.
<laughs> Senin ananı siktim oğlum.
Oğuz ölüyorum. Sana koşuyorum.
Kanka bana koşuyorsun da.
Adam sadece sağ klik atıp kesti beni. Niye böyle oldu?
Bura fena bitik.
Çünkü adamda BF var yani. Nasıl böyle bir şey olabiliyor ya?
Ya benim anlamadığım kanka bu Orospu çocuğu Blitzcrank neden hep late ya?
Hiçbir fikrim yok.
Objektiflere. Abi adam her zaman geç kalıyor ya.
Darius bence yetenek isteyen bir şampiyon ve sana uygun değil.
Hıvı'ya AD carry oynayanları da sikeyim ya götünden.
Kanka adam Türk Türk.
Ne yapayım kanka Türkse? Sövmeyeceğim mi Türk diye yani?
Türk Türkiye sövmez.
Hıvı ne kanka? Başka çar mı yok amına koyayım ya?
Yaşasın çünkümüz, eğlenir türkümüz, çağlardan çağlara yürü yürü yürü.
Türk diye anamızı mı siktirelim? Ne istiyorsun yani?
Abi adam Türk.
Karşı top niye 5-4 kanka? Niye item var bu adamın?
Midimiz özürlü kanka, serum adam, serumla oynuyor oyunu.
Ne kodumun çocuğu ya. Blitzcrank niye 2 level geride? Allah vuracağım şimdi ekrana ha.
Vallahi Blitz oyunun gerçek imposterı Blitz'le Neeko kanka bu arada da. Baksana boş boş geziyor. Vadide çiçekle böcekle konuşuyor orospunun oğlu. Will the Hook zaten nickinden ben bunu biliyorum.
Ölecek amına koyayım. Bak.
<laughs> Allah.
Allah'ım Allah'ım. Ay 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 ay.
Kazanırız ama ya bir şekilde. Bak bot kuleye almışız. Ayakkabı upgrade'ini aldık.
Ay. Ben çok gerideyim. Niye bu kadar gerideyim ya ben? Ben bu adamları 2v1 kesmedim mi daha aynı amına koyayım ya? Bu mu benim hak ettiğim?
Ya Blitz o bazlama suratına böyle yumruğu fena koyardım ya. Amına kodumun aknif suratlı piçi.
Top matchup bitik ya. Adam beni mahvediyor.
Sıkıntı yok, geliyorum Kingo.
Kesemeyiz ki. Ya da keser miyiz?
Bence keseriz.
Bilmiyorum.
Koşuyorum. Kozuki Oden. Ne yap ya?
Ya amına koyayım ya.
Ah.
Ah, ah. Yok oldum kanka ya. Oğlum biz kimlerle oyun oynuyoruz amına koyayım ya. Aynen gel kanka. Eminim keseriz 2'ye 1. İkimiz de domaltır bu adam. Bu arada sensiz kesemeyiz bu adamı söyleyeyim.
Belki uyanırız bir tatilde konuşmak ellerini tatilde.
E at E. Orospu çocuğu o atla W atayım. Anasını siktimin oğlu.
Tatilde konuşmak. Geliyorum geliyorum King'i oyalayın.
Ne kadar kötü bir Darius bu am.
Ne oyalayın kanka? Adam orospu çocuğu oto at oto.
Ya base mi attı bir de ya?
Ya kanka bu adam oğlum lan şirket çalışan oğlum bu adam.
Belki uyanırız bir tatilde konuşmak
Oğlum kafayı yiyeceğim Oğuz.
Abi umarım Blitzcrank peltek olur ya ömrünün kalanında.
Ah. <laughs> Nasıl beddua amına koyayım?
Umarım kanka dili dönmez. Her şey yumuşak diye der orospu çocuğu.
Adamın LoLpedia'sına girdim, retired yazıyor. Acaba neden orospu evladı?
Retire değil, retarded o, retarded. Neyse pilavımı yiyeyim.
Ne kodum böceği ya.
Ben çok feydim ha. O yüzden FF atabiliriz. Kanka köpek.
Sikim.
<laughs> Tamam ayakkabımız var.
Götümüze sokarız kanka, ne yapalım ya. Will the hook var amına koyayım bize yani.
Problem. Ah ah.
Baksana. Ölüyor amına koyayım. Hadi bir işe yarar artık orospu çocuğu ha. Ölecek, boca ölecek.
Hadi oğlum. Al solu.
Şu Vayne oynamak lazım ya. Flash yok.
Kanka Niko kombomuz falan da var. Çok adam ümit. Kerhaneci Kerem abone olmuş. Eyvallah.
<clears throat>
Kesene bereket. Ah!
Ah be.
Var ya çok piksel piksele kaçtı ya. Fena troll peşinde bizimkiler ya. Kanka Vayne bir anda avlayabilir.
Aha.
Vision'ın üzerindesin.
Hmm.
Ha iyi lan. Ben başlıyorum buna.
İşte bakalım.
Blitz!
Will the Scout hook bir şey var artık. Orospu'nun evladı seni.
Kaç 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 kaç. Vara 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 lan vara lan. Vara vara.
Ananı sikeyim, adam yanımızdan geçti. Ya şu adamın Blitz oynayışa bir bak kanka. Bunu var ya. <sighs> Akıl sağlığımı kaybedeceğim ya vallahi billahi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok kanka.
Dayanamıyorum artık.
Vallahi win oyun, vallahi win.
Aha burada şey.
Onu aldı o ya. Yapacak bir şey yok.
Top kule gitti o zaman.
Ver ver. Önemli değil.
Bir de Rift'i sen açtın değil mi amına koyayım?
Ha ha.
Yani, aa, harika bir hook. Orospu'nun evladı.
Drake var 10 saniye.
Bu Neeko çok iyi yerde ya. İnatla mid kuleyi istiyoruz. Anlamadım.
Al gitsin amına. Drake'e koşuyorum ya. Top wave'i saldım valla.
Q basmamış. Neeko saklan oğlum, saklan. Ya artık hook atma bacını sikerim senin lan.
<laughs> Midway mi vereceğiz ya amına koyayım.
Aha! Şu bir. Gel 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 gel. Tamam.
W'm 3 bu arada.
Janna flash attı. Eyvah arkanda.
Oğlum adam arkamda beyler amına koyayım ya.
Ama
Flash'ı geldi o adamın. Adam flash'ı geldi.
ne önemli değil. Ne sak? Vaa!
Helal lan. Drake'i vermemeliyiz ama. Flash'ı attı mı Vayne? Atmadı değil mi?
Atmadı.
Yoksa attı mı?
Atmadı atmadı. İyi mi ya?
Ben base atıp koşacağım oraya. Ora kötü gibi ya Oğuz, beklesene. Adamlar önce gelecek bir de. En kötü veririz. Sen de büyük shot.
Neeko'nun ultisi geliyor bak 10 saniye.
Ya yani.
Bence oynanabilir.
Şey plant'la atlayacak işler ona göre oyna. TP de geldi Oğuz. 3 ve 4 galiba şu an ama hala. İçeri çekebiliyor musun?
Gerek var mı?
Bunu sikim W'yu nasıl kaçırdım?
Öldü öldü.
Oğlum ölmüyor mu bu adam ya? Flash attı değil mi o?
Evet, Vayne flash.
Ananı sikeyim kurta vurdum.
Amına kodum.
Küçük kurta vurdum. Ananı sikeyim.
Tamam güzel. Abi bir kam aldı.
Yok ya o kadar vermiyorsun. Kanka X'e basıp vurdum, en yakın target'a vurdu. Amına kolduğun küçük köpeğine vurdum ya.
Amına çok iyi.
Amına kodumun.
Çok iyi. Aa. Vallahi ondan gördüm kardeşim.
Aa.
Ondan küçüğe aa. Bu arada iyi oynuyorum ha.
İyisin iyi.
İyisin tabii. Vayne fena kötü bu arada.
Geliyor.
İyi oldu Vayne'dekilerin kalması.
Ya Vayne'in build'e baksana kanka zaten amına koyayım ya. Ne kasıyorsun ya sen? Tek atıyor ama piç galiba. Nedense.
Yok ya, bir şey yapamaz bize.
Umarım. Yani Neeko ile Hwei'ye bir şey yapamıyor olması lazım zaten mantıken.
Ya bizim Neeko direkt Neeko engage'i koyunca fight bitiyor şu an. O yüzden rahatız yani.
İyi güzel.
Topa geleyim.
Geliyorum ona.
Gene red'i var. Bu adam da hep red var amına.
İkinci E maxlanıyor değil mi? Yanlış yapmıyorum. Geldik geldik geldik.
Yes sir.
Var lan var lan var lan var lan.
Beni tek atar, bana tek atar görmez olup.
Ananı sikeyim.
Oğuz.
Bitti bitti.
Fena kumpasa geldiniz amına koyayım.
Lurox iyi oynadı burayı.
Fena kumpasa geldiniz oğlum.
Fena böyle bir setup yok.
Oğlum.
Ben gitti Atakan, yapacak bir şey yok.
Aha. What? İtti diye CC yemedi amına koyayım adam. W manası. Ah.
Bura harbi biraz kötü oldu ya. Amına koyayım. Da nasıl abi, nasıl bu kadar erkenden girebilir ki buraya? Çok erkenden geçti ya.
Belki oradaydı bayağıdır.
Neeko'nun çete olma ihtimali 100 üzerinden kaç?
Aha. Orada orası mı?
Bunu yani tahmin etmek zor bu play'i. İyi oynadılar. Eşşoğlu eşekler. YY MyBad 15 FF. Şu Drake'ler önemli kanka ya. Vayne'in flash'ı yok.
Flash attı mıydı? Attı mıydı?
Drake'in orada attı ya.
Ha orada zaman attı. Okay.
Bende aynı geliyor flash'ı. Hatta bende Cosmic Insight var.
Şu Neeko ve Hwei ile oynayak ya kanka. Yoksa zor bu oyun. Özellikle Vayne'i öldürmemiz lazım. Kötü mötü diyoruz ama adam vuruyor yani.
Bence direkt oynuyoruz ya. Bir de Suku bakmamız gerekiyor.
<clears throat> Dur bakayım Neeko midde oynayacak gibi.
Bak Vision yok. Vision yok. Aha!
Kötü gibi Oğuz. Değilmiş.
Daha ne yapayım? Ama niye öne doğru kimse gelmiyor ya?
Kanka Blitz niye yanında değil ki senin mesela adam yani ne yapıyorsun?
Abi niye tekim ki?
Ya kanka.
Senin ben.
Ya kanka Allah'ım içim daralıyor ya. Yani ölüyorum, neye ölüyorum ya?
Çık çık. Çok vuruyor.
Amına kodumun böceği ya.
Abi ama bura çok ağır win olması gerekiyordu. Janna'yı tek dedim. Vayne'i chunk yani.
Evet. Yok ki Blitz yok oğlum oyunda.
Çok kötü oldu ya.
Adam hala çözememiş oto atmak gerektiğini ya. Gidip koşup E vuracaksın ya. Hala hook deniyor. Karşıda Zyra'yla Naafiri var zaten.
Şu midi vermeyelim.
Allah Allah.
Oğlum Neeko TP at, TP atsana arkaya ya.
Vermez sanki diyeceğim de yok. Aha. İyi gibi Oğuz'um. Oy. Oğuz W atacağım ona. Flash attı. İyi gibi Oğuz'um. Arkada bir şeyler oluyor. Hook geldi. Ulti açtım Oğuz'um. Drake alalım Oğuz'um. 5 saniye. Helal lan Oğuz.
Alalım alalım.
Yine bir yolunu buldun.
Kanka Vayne fena range veriyor ya.
Orospu çocukluğu. Benim itemlar fena yalnız ha. Adam.
Ben Randuin'i alacağım.
Evet, iyi olur. Gene ölürsün büyük ihtimalle.
Sterak mı Randuin mi ya bilmiyorum.
En azından.
Sence Randuin daha iyi gibi. Sterak armor iyi olur bence.
Ah,
Randuin ya.
demedim. İyi Brandin de Vayne zaten tek atacak her türlü yani.
Crit vuruyor ya. Aha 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 aha.
Ne yapıyor oğlum bu?
Lan Nash var. Bunu yapamaz. Çek artık. İyi. Ya bu ne amına koyayım be. Bu ne birader?
Böyle bir şar işte.
Ah. Abi ama çok trollüyor. Ah.
Ah be. Öldünüz mü? Öldünüz mü? Öldünüz mü?
Ya madem flash'ım var biraz daha öne gitsene amına koyayım. E atacağım.
Ne yapıyor oğlum bu mal amına koyayım?
Selamun aleyküm gönül dostları.
Çıkmak lazım artık ya. Yeter. Şu ne abi şu ses?
Ne? Ne sesi? Ne oluyor?
Diye bir ses geliyor sürekli. Neyin sesi bu?
Sen kafayı mı yedin kanka mı?
Yok kanka bir şey tarayıcı sesi gibi bir ses var. Fena mental etti şu an beni. Force of Nature'ın sesi mi o?
Adamlar... Evet. Büyük ihtimal.
Yayındayız.
Yayındayız. Yayında... Oğlum sen buraya gelir miydin? Hayırdır?
Otursam mental alıyor.
Rust server falan mı çöktü?
Senin Doğu var mı Master'da?
Olabilir.
Aa, LoL'de oynuyorsun. Vay anasını avradını.
400 puan erimiş ya main amına koyayım. Unuttum.
Oha amına koyayım.
Tüh ya. Çok üzüldüm.
<chuckles> Tüh ya.
Ne oldu? Rust'ta eviniz yıkıldı mı? Geçen beddua ettim. Allah Allah Rust'ta evinizi yıksın diye.
Evet harbi ne oldu?
İşler de gitmedi ya.
Vay. Free'yi patlattı.
Vay. İşler Rust gitmedi. Oo, Nizo.
Bir yandan eşe mi başladık ya? Adamlar bot side kanka.
Allah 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 Allah.
Ha gittim ya.
İyi değil, iyi değil.
Neeko'nun TP'si yok ama buradan çıkmamız lazım.
Dön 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 dön. Aa! Şu bir.
Şimdi iyi. Şimdi iyi.
Şimdi hamine.
Gel gel gel.
Şimdi riv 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 riv.
Niko ne olur öleyim deme. Aynen Tristan ultisi de yok Oğuz. Topa TP geldi.
TP geldi. Bence bir
Ne arada kalacağız.
Yo yo oynarız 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 oynarız.
Gel ya buraya gel.
Yo yo vur ya, devam amına koyayım.
Artık ne olur vur şu Neşe Hıvı'yı amına koyayım ya.
Sen Nafir'den korkma, ona E'yi koyacağım atladığında.
Ben yanında duruyorum zaten senin yoksa yarrağı yiyeceğim ama.
Neş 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 vur Neş'i. Neş.
Kanka flash'ı koydum valla.
Amına. Amına.
Niko nerede? Niko nerede Niko?
Bir şey yapmış ya, bir şey yapmış o.
Niko? Niye Hıvıyım hala Neşe vurmuyor? Neden amına koyayım? Niçin?
Kanka Türk o çocuk. Türk'e laf etme Alkon.
Vursana Neşe ya.
Türk, Türk.
Ya abi niye vurmuyor? Niye?
Kardeşim adam Türk bak. Şu adama laf söyleyip durma ya. Türk adam.
Niye vurmuyor kardeşim? Niye vurmuyor Neşe? Neşe niye vurmuyor?
Abi vur canı istedi bak. Kızlar ya, paran yoktur vermez. Araban yoktur ver. Vermez de vermez kardeşim. Türk adam ya. Bir sorgulama.
Ya ne alakası var? Neşe niye vurmuyor diyorum ya. Adamın anasına mı sövdük? Neşe niye vurmuyor diyorum.
Abi adam Türk Türk. Turkish meat.
Ha, Turkish mise Neşe vuramaz o zaman. Öyle mi?
Ya abi.
E tamam o zaman.
Yine bana baharlar gelecek. Yine yüzümüz gülmeyecek. Ne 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 ne. Soul point by the way. I have flash up by the way, Rego.
Ya sus ama.
Yayındayız, yayındayız, yayındayız.
Yayındayız.
Irkçı ve şey söylemlerinizi yapmayın. Yayındayız.
Arkadaşlar Sayes. Sen bir Türk miden olduğu için Neşe
Yayındayız.
Selamun aleyküm.
vurmaman gerekiyor kanka, tamam mı?
Yayındayız, yayındayız, yayındayız.
Aklında bulunsun. Dur Blitz, ananı sikeyim Blitz.
Selamun iyi yayınlar.
Hoppa!
Neyse last sayfa last mı yok ya?
Bura kötü ya.
Değil, değil.
Lan duruyor mu?
Bura kötü.
Göre.
Duruyor mu?
Hadi.
Oğlum Oğuz bir şey yap.
Duruyor mu? Nereye gitti oğlum?
Adam arkada asasinledi beni ya.
Biter lan biter. Yok bitmez. Bitmez.
İşte Drake al Drake. Grabs'ımız yok.
Alkon duyuyorsan midden yar. Ben ejderi alacağım. Kaskınızı yeleğinizi deldirtmen. Bunlar rasta mı gitti yine?
Ya ne ara gittiniz orospu çocukları ya.
Ya bunlar nasıl bir insan kanka?
<laughs> Ya. <laughs> Ya vallahi insan değiller ya.
Ya bu fight'ı fena taşıdım ha.
Öğrendim Darius şampiyon olmalı.
Adamlar burada toplanıp selam verip beraber diğer Discord'a geçmişler.
Bu Algon Trabzon'dan adam değil.
İnsan değilsiniz ya.
Fight'ı kanka sen siktir et de fight'ı bir yardım bu fight'ı senin haberin yok bu arada. 4 kişi öldürdüm tek başıma.
Kanka ben Tristana'dan backshots yiyordum ya o sıra. Ulti açtığında üzerime atladı.
LOLEUW 600 RP Star King RP.
Ne kodumun çocuk ya. Biri at beğenmediniz ya, ulti atalım.
Aile yayını hayvanat bahçesinin yayıncısı.
Fena taşıdım. Oğuz 1 113 RP'si lazım. Selin G'ye 1 2 3. Kız mısın?
<chuckles> Aynen kanka.
<laughs>
Eminim kızdır. <chuckles> <laughs>
Onun dehre var ya benimkinden büyüktür biliyor musun?
<laughs> Senin dehre
Selin kızsa ben o kadar değil hocam. O kadar değil. Soru işareti gelmiş. Ya alınmayın ya. Allah Allah. Soru işareti biraz şey oldu ya.
biraz sas oldu kanka.
Aşağılayıcı bir soru işareti oldu. Hani harbi kız da sizden iğreniyorum şey oldu.
<laughs>
Biraz utandım. Keşke soru işareti atmasaydım.
Evet, olabilir ya. Helal lan Blitz. Gene bir kaçırdın hook'u.
Allah tipi geldi lan.
Amına koyduğum.
Bu arada bu kadın friendly bir yayın ona göre. Aha da aldım seni.
Aha da siktim seni.
Şu bir. Gel. DB Malis düştü. Al 10K'mı. Şu iki. Üçüncüyü getir. Adamlar botu yarıyor. Ben gidiyorum tutmaya.
Sen git ya, biz bitiririz.
Yo, bitiririz. End end I hold.
Orospu çocukları ne yapıyor?
I can hold end. Şimdi gidip bir öleyim de.
Neden böyle bir şey yapıyorlar? Ya bu
Ya Alkont ama harbiden oynayacağın oyunu sikeyim kanka. Neyine TP atıyorsun kanka?
kanka bir de diyorsun ki bana bu çocuğa sövme.
Ay iyi lan, base'i bozdu, iyi yapmış.
Ne gerek vardı ki yani?
Am oğlum ne biçim? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana Darius oyna yazdınız ve çok güçlüymüş. Siz de benim gibi oynamak istiyorsanız Korean Solo Queue Darius Jungle yazıp izleyip oyunu öğrenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Tak.